Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Teşrik Günlerinde Tekbir bölümü okuyoruz. 1556. hadis okuyoruz. Yahya İbn Sa'd anlatıyor. Ömer radıyallahu anh Yevmi Nahr'ın sabahında gündüz biraz yükselince çıkıp tekbir getirdi. Onun tekbiriyle birlikte halk da tekbir getirdi. Aynı gün gündüzün tamamen yükselmesinden sonra ikinci defa çıkıp tekbir getirdi. Halk da onunla birlikte tekbir getirdi. Sonra güneşin zeval vaktinde çıkıp tekrar tekbir getirdi. Halk da onunla birlikte tekbir getirdi. Getirilen bu tekbir Mescid-i Haram'a kadar ulaştı ve halk Ömer radıyallahu anh tekbir getirdi deyip tekbir getirdiler. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bunları bereket olsun diye okuyoruz. Arada rivayet farklılıkları olabilir. Teşrik günü yani Eyyam-ı Teşrik Zilhicce'nin 11, 12 ve 13. günlerine denir. Bu aynı zamanda işte Kurban Bayramı'nın 2, 3 ve 4. günlere tekabül eder. 5 vakit farz namazın ardından teşrik tekbirlerinin getirildiği Arefe sabahından bayramın 4. günü akşama kadar olan 5 güne de teşrik günleri denir. 1557. hadis okuyoruz. Ümmü Ömer radıyallahu anh'tan anlatımına göre o çadırın içinde tekbir getirirdi. 1558. hadis okuyoruz. Meymune radıyallahu anh'tan anlatıldığına göre Yevmi Nahar'da tekbir getirir, kadınlar da Eban İbni Osman'ın arkasından tekbir getirirlerdi. Velhamdülillah Rabbil Alemin.